Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynunda, ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.
Abi tanımam etmem diyorum, anlamıyorsunuz.
Kalbim bomboş kaldı sanma, acılar geçer zamanla. Aşka tövbe demem ben, görürsün sevince yeniden. Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat Sana günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar.
Param hep sulamda. Ey. Bitmez hiçbir yanda. Ey. Aa. Dilsiz Afrika. Allah. Seyit yan lazım. Bu kim ya? Çekmek.
Hoyper Allah keseriz.
Aynı fikirdeyim.
Lan vergiler beni öldürüyor.
Bilmiyorum ki. Ama 20 metrede.
Eren ne oluyor? Sunucuya biri girmiş ama. Anladım.
Ölüm gitmez zoruma vay. Sivas'ın yolları.
Şimdi bugün oyun oynayacağız. Mucire'nin çok sevdiği bir oyun. Havaya yumurta atacağız, tamam mı? İçinden bebek çıkarsa buradaki tüm tavukları keseceğim.
Nasıl?
Ama eğer ki çıkmazsa hiçbir şey olmayacak. Bir tane bebek yeterli. Hop birini attık.
Gelmiyor.
Sonunu bilmesem de yalvarsam fayda etmez deme sakın bana.
Sevilirken bilmedin mi? Ben söylerken gülmedin mi? Falımızda hasret var, ayrılık var demedim mi? Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın. Dilerim ki mutlu ol sevgilim, ben olmasam bile hayat gülsün sana. Günahım boynunda ağlayan bir çift göz bıraktın arkanda. La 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 la.